Bugün Güzel video çekeceğiz ne videosu sakar beton garenin videosu da gelecektir bu yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya başladık hadi bakalım başlasın videoya başladık maç başladı Lan Mario Lemina koymuştu mu gidiyor küfür gibi şey yazmış bizim şey. Oo fake yedik sıçıldı ağzımıza. Oyna Messi. Benim atam. Benim atam. Benim adım Bu benim atam arkadaş. Helal olsun Messi'ye. Hayır, çok kötü bir hata. Bak, mala bak, beleşçi. Beleşe gol attı. Beleşe gol attı. Ya, şunu. Şunu kaydı. Adam beleşe gol attı. mana koyayım. Hadi, hadi arkadaşlar. Bastırın amana mana koy. Bastır. Oynayamıyorum oğlum. Hay ama ne koydum Oynamayı bilmiyorlar ya. Bana gidiyor mal takım geliyor ama Hep mal takım gelecek bana ya bıktım. Bu böyle oyunun ağzısına da bak. Nasıl da atlattı beni Aman eri, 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 amana koyun. Eyle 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 amana koyun. Sikerim böyle oyunu. Bak. Topu kaptım. Golü attık. Ama asist saymadı maalesef ki. Sıkaya. Hadi ileri. Geriye döndüm arkadaşlar. Bak çok atlistik yapıyor bu <laughs> adam. Çok atlistik yapıyor. At bravo. geçmedi ve gol mario limina gole attık arkadaşlar gole attık kaç kaç like, like unutmayı like abone olmayı unutmayın arkadaki sesleri dikkate almazsanız sevinirim aman haydi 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 Evet, hayır hayır yapmayın ya Allah Allah <güler> bak mallara bak mallara harika mal gibi hata yaptılar. Maradona bela şerbi kodaktı. İleri diyelim. Açın eğri eğri pide inek eğri amma nakum. At şunu. <Sessizlik> Video bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın.